Başlattım dur. Hepinize hemen ekşiyelim.
Bugün Öykü arkadaşımla beraber onun videosuna konuk oldum.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir video çekeceğiz şimdi sizlerle beraber. Bir dakika dur. Ee, Ada geldi yanıma. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber e, en sevdiğimiz şeyler adlı videomuzu yapacağız. Yani en sevdiğimiz kıyafet, şişi, başka neler var Sayra?
Pet, kombinler.
Evet. Sen ilk neyle başlamak istersin?
İlk birlik kombinlerimiz olsun.
Evet, bence de ilk kombinlerimiz olsun. En sevdiğimiz kombinlerimizi gösterelim. Yani kombinimiz bir tane. Benim en sevdiğim kombinim şu, çünkü kabak fotoğrafında da bu var. Bayağı güzel kombin. Kırmızı rengini de severim. Kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun.
Evet.
Aa, seninki de bayağı güzelmiş.
Benim kombinim, evet.
Havalı.
Benim kombinim de bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte en sevdiğimiz peti gösterelim bence.
Benimki corgi köpeği.
Evet arkadaşlar, ben hemen çıkartıyorum. Evet. Baş... Benim petim de.
Arkadaşlar corgi köpeği.
Evet, benimki de böyle vanilya ayıcık. Çok tatlı.
Evet, tatlıymış.
Evet arkadaşlar. E, çok tatlıymış seninki de. O zaman hemen evimize geçelim.
Evet, şimdi de evlerimizi istediğimiz evleri puanlayacağız. Puanlamayacağız işte.
E, puan, puanlarız, fark etmez.
İzleyeceğiz.
Gel.
Hı hı.
İlk benim, ilk senin evine giriyorum ben Sayra. Sen girdin mi?
Ee, ben şu an girdim.
Tamam, ben de şimdi gidiyorum. Heh, girdim. Oo, bayağı güzel.
Burası parti odası. Burayı böyle
Ay evet, çok güzel. Çok tatlıymış. Ay çok hoşuma gitti. Ben partiyi çok severim.
ben de teşekkür ederim aşkım.
Ben de teşekkür ederim aşkım. Çok güzel. Aşırı beğendim. Bir de bende bu ev yok.
Şimdi kata bence geçmeden şu odalara bakalım.
Evet. Ha evet, bu oda var.
Bu, burası yatak odası.
Ay evet, bayağı güzel.
Yani
Oo, çok güzel.
evet, burası yani e, gibi.
Evet arkadaşlar. Çok güzelmiş. Aşırı hoşuma gitti. Neyse evet, diğer odaya geçelim.
Burada da oda var. Gel.
Orada da mı oda var? Oo, bayağı odalıymış.
Evet.
Benimkisi az odalı, benim en sevdiğim ev.
Olsun.
Böyle ay çok güzel. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Tam benlik.
Evet. Ay üst kata gel gidiyorum.
Dur, üst kata çıkalım şimdi de. Ha, burada da var bir tane oda, dur.
Evet. Ee, orası birinci yer boş ama ikinci yer dolu.
Hmm, güzel.
Gel.
Dur geliyorum ha.
Evet.
Burası mutfak olarak yaptım.
Aa evet. Oo, mutfak çok iyi olmuş. Bayıldım.
Evet, teşekkürler.
Evet. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, biz videoya geç kalacağız. Evet, çok güzel.
Şimdi de kata geçelim.
Evet. Evet, bayağı güzel arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Oo, bayağı güzel.
Burası da Sadık dostumun odası.
Evet, burası Sadık Dost'un odası. Oo, burası bayağı güzel. Çok güzel. Her şey de bayağı güzel diyorum ama gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, şu odaya da bakalım.
Allah'ın izniyle.
Oo, çok, oo, burası en güzel oda olabilir. Bayağı güzel.
Evet. Burası da oturma odası.
Oo, çok güzel. Hadi evet arkadaşlar, benim depolama alanım az olduğu için birazcık hızlı çekiyoruz. Kusura bakmayın. Şimdi benim evime geçelim.
Şimdi Öykü, ben kendi videomu başlatıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi de Öykümün e, en sevdiği eve geç geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, benim zaten bu.
Allah'ın Evet, ben bu evi de arkadaşlar, bu evim olmadan favori evlerimden bir tanesiydi buydu. Şimdi geçelim. Ben Öykümün evini beğenmemişim. Üç oldu bir gün, ben beğenmiştim Öykü'nün evini.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen girelim. Buraya böyle bir tiyatro sahnesi yaptım. Ben tiyatroyu çok sevdiğim için dur girelim ilk.
Evet arkadaşlar, burası tiyatro odası varmış. Çok güzel, ben bayıldım.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Burası böyle müzik odası. Geliyor musun?
Evet arkadaşlar. Bayıldım.
İyi, teşekkür ederim. Seninki de çok güzel. E, burası birazcık boş ama böyle benim gerçek odamı yapmıştım burada.
Baksanıza arkadaş, çok güzel düzenledilmiş.
Evet arkadaşlar. Bu arada bu videoları böyle kısa kısa izliyorsunuz ama biz bu videolar için bayağı bir uğraşıyoruz. Emek yani.
Evet.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Bu odaya ben bayıldım.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi en sevdiğimiz eşyayı çıkarıp bence videoyu bitirelim.
Evet. En sevdiğim eşya yani ne?
Benim arkadaşlar belli. Durun hemen çıkartıyorum. Bu arada bende çarktan yirmi tane köpek çıkmış. Köpekli balon.
<laughs> Ay bende de ya. Bakayım bende kaç tane çıkmış.
Çok fazla çıkıyor.
Bende on tane çıkmış.
Çok fazla çıkıyor. Benimki bu arkadaşlar. Ve
Benim, benimki para tutan.
para. Money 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 talks. Prrr.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Benimki para.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.